Hazreti Pir bunlar için diyor ki yani yol düzgün ama tuzak çok. Yazının tarzı hoş ama içinde mana kıt. Bunlar bir yazıyorlar, mana yok. Bunlar bir sözler söylüyorlar. Manadan uzak ama sözler de hep tuzak. Çünkü manadan uzaksa söz, o zaman o söz tuzak. Ve ne yazık ki insanlar aldanıyorlar. Ne kadar şatafatlı bir söz değil mi? Bize Kur'an yeter. Cezbediyor. Muhteşem. Evet, Kur'an ne kadar güzel Allah'ın kelamı. Bütününe iman ettik. Peygambere itaat et o zaman. Bütününe iman et. Peygamberde sizin için güzel örnekler var. Bütününe iman et. Kısasta sizin için hayır var. Bütününe iman et. Faiz size haram kılındı. Bütününe iman et. Fuhuş size haram kılındı. Bütününe iman et. Eşcinsellik lanetlendi. Bütününe iman et. Hırsızlık büyük günah kebairlerden. Bütününe iman et. Fuhuş büyük günah kebairlerden. Bütününe iman et. Yok, dertleri o değil ki. Ve bunlarla amel et. Bunlarla amel et. Dertleri bu değil. Dertleri ne? Tatlı sözler ve tatlı yazılar ama tuzak dolu. Tuzak dolu. Sahabe bir harf öğrendi, amel etti. Bir harf öğrendin, amel et. Amel etmek yok. Bir harf öğrendin, onun uygulanması için mücadele et. Onun uygulanması için gayret et. Böyle bir şey yok. Ama sözler çok güzel. Lafızlar çok güzel. İçinde mana yok. Allah muhafaza eylesin.